Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni kama paça ala güvercinlerimi göstereceğim. Gerçekten renkleri çok güzel. Şu an şu diğer kümesteler. Birazdan çıkaracağım dışarıya. Fakat öncesinde bu kümesten birkaç bir şey göstermek istiyorum. Bakın yeni gelen şekeri güvercinlerimiz yumurtlamış. O da ağzında yuva yapmaya çalışıyor galiba. Bunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kümese girer girmez ilk onu gördüm video çekmeden önce. O yüzden sizlerle bir paylaşmak istedim. Bugün kuşları da uzun süreden sonra ilk defa dışarı çıkaracağım. Bayağıdır dışarı çıkarmıyordum. Burada da beyaz yavrumuz var arkadaşlar. Bu da ilk defa gün yüzüne çıkıyor. Biraz şaşkın. Güzelliğine bakar mısınız? O çikolata nasıl çıktı oraya?
Ben ortada durduğum için oraya gitti ya.
O alışık da değil bize henüz. Daha hiç uçurmadık da burada. İlk defa o da görüyor dışarısını.
Öyle mi?
Tabii o farklı bir çikolata. Bizim çikolatamız değil o. Ama bir yere gitmez. Onu belli etti. Ben şimdi sizlere kamapaça alalarımı göstereyim arkadaşlar. Evet, bir tanesi burada. Şu renge bakar mısınız? Rengin güzelliğine. Şöyle paçalar. Şöyle bir de yerde bakalım. Sonra da dişisini getireceğim. Gerçi bu erkek, evet. Hayır değil, hayır. Evet arkadaşlar, dişisi de burada. Bakın paçalar, kama paça. Çok yoğun tüyde kuşlar. Tam güzelliğini göstermiyor ama şöyle bakabilirsiniz.
Şöyle sırtı. Bunu da salalım, bir de yerde görelim. Bunları Malatya güvercini zanneden olabilir. Malatya değil arkadaşlar bunlar. Bu kuşlar Sivas'tan geldi. Malatya ile bir alakası yok ama paçaları kama paça. Biliyorsunuz Malatyalar daha böyle büyük oluyor kama paçaları. Şu şekerimize de bir açık alanda bakalım. Diğeri yumurtada yatıyor. Şöyle bir de yerde görelim açık havada. Bu kümes tam bir Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Çok güzel damızlıklarımız var. Diğer kümeste de güzel damızlıklarımız var. Artık bunlardan aldığımız yavruları inşallah diğer tarafta uçuracağız. Diğer tarafa da Kayseri'den gelen kuşlar var. Ufak ufak kaldırmaya başladım. Bir dahaki videolarda da onların videosunu çekeceğim. Şu an sonradan gelen çoğu kuş diğer kümeste. Aşı sipariş verdik. Aşı gelsin. Hepsini aşılayacağız. Ondan sonra birbirine karıştıracağız. Şu anda birbirine katmıyorum. Sadece size göstermek için alaları dışarı bıraktım. Gerçi herhangi bir sağlık problemi vesaire gözükmüyor. Birkaç gün oldu bana geleli. Sağlıkları da şu anda gayet iyi. Evet, sezona bu kuşlarla gireceğiz arkadaşlar. Bu kuşların yavrularıyla gireceğiz. Neler var elimizde? Sivas güvercinleri var. Matbaacıların güvercinleri var. Feleksizler var. Beyaz Sivaslar var.
Kayseri kuşları var. Kırıkkale kuşları var. Bunları bol bol uçuracağız. Bu kuşları iki uçum yerinde uçuracağız. Bir Fatih'in orada, bir de benim kendi uçum kümesimde. Yani bir tanesini o uçuracak, bir tanesini ben. Her yavrudan birini ben, birini o uçuracak ki eğer seyislikle ilgili bir hatamız olursa en azından doğrusunu orada gösteririz. Çünkü benim de bu sene ilk uçum tecrübem olacak. Düzgün anlamda ilk uçum tecrübem olacak. Biliyorsunuz 1,5 yıl önce kuş beslemeye başlamam aslında bir tesadüf olmuştu. Bu kanal da bir tesadüf eseri oluştu. Ben köpek videoları çekiyordum. 1000 aboneyi yeni geçmiştik ki bana 4 tane hediye güvercin geldi. Ben de çok küçük bir kümes yaptım onlara. Sonrasında o videolar çok izlenmeye başladı. Sizler çok destek verdiniz, yorumlar yaptınız. Yorumlarla bana yön verdiniz. İşte kümesler küçük tahta kümeslerden şuraya büyük bir kümese döndü. Ondan sonrasında bu büyük kümeslere döndü. Kuşlar karman çormandı. Güzel kaliteli kuşlar gelmeye başladı. Ne oldu kızım? Ne oldu bir tanem? Evet. Karnını doyurdun mu? Aferin sana. Aferin sana güzel kızım. Aferin sana. Daisy'yi de biliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ben köpekler üzerine bir kanal açmıştım. Sonrasında hediye gelen kuşlarla bu kanal çok hızlı bir şekilde büyüdü. 40.000 aboneyi geçtik. Hepinize buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herhalde tarihinde ilk defa bir konuda bilgisi olmayan birisinin bir kanalı böyle fazla izlenmiştir, böyle sevilmiştir. Gerçekten güvercinler hakkında hiçbir bilgim yoktu. Sadece 4 tane güvercin bana hediye geldi. Kalanına sizler yön verdiniz ve kümeslerimiz bu halini aldı. Uçum kümeslerimize de yakında gideceğiz. İnşallah ileride de federasyona kaydoluruz, yarışlara gireriz, belki dereceler de alırız, kim bilir. Bu noktaya kadar geldiysek ben bundan sonrası için de çok fazla umutluyum açıkçası. Elimden geldiğince en iyi kuşları toplamaya çalışıyorum. Bu işte her zaman söylediğiniz gibi en iyinin iyisi bitmez ama en azından izlerken bize keyif verecek, bol seferli, uzun metrajlı kuşlar edinmeye çalışıyorum. Ve onları da edindiğimi düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçekten sayılı kuşçularının kuşları var burada. Özellikle matbaacılar. Onlardan çok fazla umutluyum. Kayseri'den gelen bir çift Arap var. Onların kimden geldiğini söyleyemiyorum. Onlardan çok fazla umutluyum. Feleksizler var biliyorsunuz. Onlar mükemmel. Alaların soyu zaten efsane. İnşallah bunları uçurarak da hep birlikte izleyeceğiz. Dediğim gibi bu yavruları iki farklı uçum kümesinde seyredeceğiz. Birinde olmazsa birinde mutlaka bir şeyler yakalarız diye düşünüyorum. Son gelen alalarla birlikte Şampiyonlar Ligi'ni tamamladık. Bir de şu kümesi göstereyim ben size. Bu kümesi şu anda karantina olarak kullanıyorum. Burada yeni gelen kuşlarım var.
Daha henüz buranın düzenlemesini yapmadık. Bu beyazlardan çok fazla umutluyum. Şu an hepsi tüyde. Bunlar damızlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar Sivas güvercinleri, bu beyazlar. Bunlardan fazlasıyla umutluyum açıkçası. Bakalım ilerleyen zamanlarda bunlardan aldığımız yavruları da uçuracağız. Bu ara biliyorum çok fazla video atamadım. Bununla ilgili çok fazla da yorum var. Ama bundan sonra ardı ardına videolarımız gelecek. Yabani güvercinleri merak edenler var. Onların videosunu çekeceğim. Posta güvercinleriyle ilgili sorulan sorular var. Posta güvercinlerini çekeceğim. Uçum kümesindeki kuşları ufak ufak kaldırmaya başladım. Uçum videoları gelmeye başlayacak. Diğer uçum kümesimiz olan Fatih'in oradan videolar gelmeye başlayacak. Ve inşallah uçum sezonuna güzel bir giriş yapacağız ve güzel, keyifli uçuşlar izleyeceğiz. Eğer bir insan belli bir yaştan sonra sıfırdan güvercin beslemeye nasıl başlar, ne acemilikler yapar, ne hatalar yapar, bunları öğrenmek istiyorsanız mutlaka ilk videolarımı izleyin ve bol bol güleceksiniz zaten. Ben izledikçe bol bol gülüyorum. Acemilik de böyle bir şey zaten. Biraz komik oluyor. Bazen trajikomik oluyor ama olsun. Sayenizde sizlerle birlikte hem kanalımız yükseldi hem de benim güvercin bilgi seviyem yükseldi. Artık olaya daha profesyonel bakabiliyorum. Aşılarımızı da sipariş ettik. En yakın zamanda aşılarımız da gelecek. Aşılarla ilgili de video çekeceğim. Aşılarken de videosunu çekeceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.